Firo Türkiye YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda 5 dakika içerisinde Firo madenciliği nasıl yaparsınız bunu anlatacağız. Ekran kartlarınızda Firo madenciliği yaparak belli bir gelir elde edebilirsiniz. Şimdi hızlıca videoya geçiyoruz. Firo'yu takip etmek için sosyal medya kanallarımıza katılabilir ve Telegram grubumuza dahil olabilirsiniz. Firo ile ilgili bütün güncel bilgiler bu kanallarda paylaşılmaktadır. Keyifli seyirler. Tekrardan selamlar. Şu anda Firo.org web sitesine girdik ve Firo madenciliği nasıl yapılır bölümüne girdiğimiz zaman madencilik ile ilgili bütün teknik bilgileri zaten adım adım kademe kademe gösteriyor. Biz bugün Windows'ta ekran kartıyla madencilik nasıl yapılır bunu göstereceğiz. İlk önce yapmamız gereken şey bir miner programı indirmek. Burada Nvidia ve AMD ekran kartları için oluşturulmuş miner programları var. Biz burada Trex Miner'ı kullanacağız. Trex Miner'ın üzerine tıkladığımız zaman GitHub üzerinde Trex dosyasını atıyor bize. Üst taraftaki Linux yani HiveOS işletim sisteminde kazan insanlar için biz WinZip olan Trex Miner uygulamasını indireceğiz. Tıkladığımız zaman indirme işlemi başlıyor. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra tekrardan kaydı açacağım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Miner programımızı indirdik ve bir klasöre çıkarttık. Klasöre çıkarttıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada zaten madencilik için bütün şablon hazırlanmış durumda. Bizim yapmamız gereken tek şey kendi cüzdan adresimizi bu dosyalara girmek ve akabinde de madenciliği başlatmak. Firo için oluşturulmuş zaten dosyalar var. Burada Two Miners, Mintpool ve Wallpool gibi 3 tane havuz var. Biz bugün Wallpool'da kazım yapacağız ve buranın üzerine tıkladıktan sonra düzenle butonuna tıklıyoruz. Tekrardan göstermek istiyorum. Firo Wallpool'u gördükten sonra düzenle bölümüne bastığınızda burada yapmamız gereken tek bir değişiklik var. Bu değişiklikte şuradaki bulunan cüzdan adresi, yani kazım yapacağımız, kazdığımız bakiyenin hangi cüzdana yatmasını istiyorsak o cüzdan adresine gireceğimiz yer. Peki bu cüzdan adresini nereden temin edebilirsiniz? Videonun açıklama kısmında da belirteceğim. Firo'nun kullanmış olduğu mobil cüzdanlar mevcut. APK olarak Firo'nun kendi cüzdanı var. Ayrıca Stack Wallet Android ve iOS'ta, aynı şekilde Campfire'da Android ve iOS'ta indirebileceğiniz mobil cüzdanlar. Bu mobil cüzdanları indirerek bir Firo cüzdanı oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili de kapsamlı bilgiyi Telegram gruplarımızdan alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey şuradaki bölüme bakın. U'dan sonra bir boşluk var ve noktadan önceki bu bölüm sizin cüzdan adresiniz. Bu cüzdan adresini siliyorsunuz ve kendi cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yapmanız gereken tek şey artık dosya ve kaydet butonuna basmak. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra Firo Walpole ayarladığımız dosya için bastığımız zaman arkadaşlar otomatikmen şu anda madencilik yapmaya başlayacak. Şu anda madencilik yapmaya başladık. Buradaki ekranda da görüyorsunuz. Birazdan havuza da istatistiklerimiz yansımış olacak. Ama onun öncesinde tekrardan bir Firo.org'a girerek madencilik rehberine bir göz atmak istedim. Firo madenciliği yapabileceğiniz birden fazla havuz var arkadaşlar. Burada bütün havuzlar zaten listelenmiş durumda. Biz bugün Volipoli'de kazım yapıyoruz ama siz istediğiniz havuzda madencilik yapabilirsiniz. Akabininde burada madenci yapılandırma bölümünde BAT dosyalarını oluşturmak için burada tasarlanmış BAT komutları yer alıyor diyebilirim. Firo Miner için, Nvidia, AMD veya Trex Miner için burada oluşturulmuş komut dosyaları var. Bu komut dosyalarını oluşturarak da bir madencilik algoritması oluşturabilirsiniz. Akabininde solo madencilik için burada detaylı bilgiler var. Yakın zamanda solo madencilik için de bir bilgilendirme videosu gerçekleşecek. Şimdi kazım yaptığımız havuza geçiyoruz. Volipoli havuzunda kazım yapıyoruz. Şöyle de hemen gösterelim, madenciliğimizi de başlatmıştık. Şimdi biz yaptığımız madenciliği nasıl göreceğiz diye soracak olursanız da hatırlıyorsanız BAT dosyasına kazımdaki yapılan ödemeyi almak için kendi cüzdan adresimizi girmiştik. Aynı cüzdan adresini şu anda bu arama noktasına, ana sayfaya geldikten sonra arama noktasına yapıştırıp araştırmaya bastığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Açılan bu ekran bizim ekran kartımızın bütün istatistiklerini bizimle paylaşacak olan ekran. Burada vermiş olduğumuz gücü görebiliriz. Burada işçimizin aktif mi pasif mi olduğunu görebiliyoruz. Balans ayarımız var. Bakiyemiz burada birikecek ve minimum payout 0.1 Firo'ya tekabül ediyor. Yani 0.1 Firo kazdığınız zaman otomatikmen buradaki cüzdan adresinize gönderilecek. Kısa bir süre içerisinde Firo madenciliği nasıl yapılır konusunu yeterince ele aldığımızı düşünüyoruz. Yine de aklınıza takılan tüm soruları videonun yorum kısmına yazabilir veya sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilir. Telegram kanalımızdaki sohbete katılabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Firo Türkiye sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bütün yenilikler ve güncellemeler ilk olarak sosyal medya hesaplarımızda paylaşılıyor. Ayrıca Telegram kanalına katılarak aklınızdaki tüm soruları sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Firo Türkiye sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bütün yenilikler ve güncellemeler ilk olarak sosyal medya hesaplarımızda paylaşılıyor.